Bir arkadaş diyor ki ben kadınım fakat transseksüel teşhisi koydular bana.
Evet.
Yani senin cinsin kadınlığa yatkın değil, sen aslında erkek yaratılmışsın ama anan baban seni kız diye büyütmüş. Şimdi diyor ben erkek olmak istiyorum. Toplumda da bu gerek eşcinsellerle ilgili gerek cinsiyet değişikliğiyle ilgili çok soru geliyor. Bu kadınken kendini erkek hisseden, demek ki anası zahiren babası kadın olarak görmüş onu hani banyo yaptırırken filan. Ama diyor ki doktorlar hormon mormon incelenmiş, demiş ki senin erkeklik şeyin daha yoğun, erkek olmalısın ya da olabilirsin diye. Bu da hevesli erkek olmaya, demek ki cinsiyet değiştirebilir miyim? Bunun din sınırını nerede çiziyor?
Bunlar fıkıh kitaplarında var. Hünsa deniyor bunlara, biliyorsunuz.
Evet.
Erkek mi kadın mı evet, fark edilmeyen şeyler.
Müsai müşkil.
Bu hünsalar erkek kabul edilecek kadınlar tarafından meclislerde ona göre tedbir alacaklar. Kitaplarda da var. Bir erkeğin işte bu homoseksüellik yapması lanet sebebidir. Lut kavmi yerin dibine batmıştır. Onlar da memleketleri battırma sebebidir. Bunlara asla müsaade etmeyeceğiz. Devlet de bunları tedbir alacak, tedavi edecek, ne yapacaksa yapacak. Yani Avrupa Birliği'nde şimdi kanun falan çıktı. Bizim dinimizde böyle bir şey olamaz. O homoseksüellik yok, lezbiyenlik yok. Bir, ikincisi de şimdi o hünsa olan kimse, doktorlar erkek uzuvu var içinde gizli. Tamam, erkek olsun bir şey demiyoruz ama hep erkek olacak. Ona göre hep erkek olacak.
Bundan sonra erkek şerefli bir Müslüman olarak yaşayacak.
Eyvallah. Evet. Ona göre hareket edecek.
Doktor samimi duygularla bunu
Kadınları aldatmayacak.